Yukarı Boğalı Köyü. Köyün kuruluşu ve tarihiyle ilgili yazılı ve sözlü yeterince bilgi bulunmamakla birlikte bin beş yüz on beş yılına ait Osmanlı salnamelerinde adına rastlanmaktadır. Tirebolu Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nce bin dokuz yüz doksan iki yılında Profesör Doktor Faruk Sümer'e hazırlatılarak yayınlanan Tirebolu Tarihi adlı kaynak kitapta Trabzon sancağına bağlı Vilayet-i Çepni nahiyelerinden Üreyir sınırları içerisinde yer almaktadır. Aynı kaynak eserde Bedrama Kalesi Dizdarı Şirmertoğlu Hamza'nın Tımarı bölümünde bin beş yüz on beş tarihi itibariyle durumu açıklanan Boğalı ile ilgili şu bilgilere ulaşılmaktadır. Hane yedi, Çaba bir, Hasıl Akça iki yüz doksan iki. Giresun Belediyesi yayınlarından Mehmet Fatsa'nın yazdığı on beş ve on altıncı yüzyılda Giresun Kırsalı'nın İdari ve Sosyal Tarihi isimli kitapta Boğalı ile ilgili şu bilgilere yer verilmektedir. bin beş yüz on beş yılında tamamlanan Osmanlı Tahrir Defterlerine göre Boğalı'da sekiz tane vardır. Bunların bir tanesi topraksız, yedi tanesi toprak sahibidir. Aynı kaynağa göre Boğalı'da yaşayanlar Pir Emiroğlu Ali ve kardeşi Mehmet, Mustafaoğlu Menteşe ve Menteşe'nin oğlu Hasan, Abdioğlu Ahmet, kardeşi Kurban, diğer kardeşi Yar Ali, Emin Hanoğlu İsmail. Mehmet Fatsa bu tarihte köyde yaşayanların tümünün Müslüman olduğu bilgisini ekledikten sonra bin beş yüz otuz tarihli muhasebe defterinde köyün adının Kariyi Boğa şeklinde yazıldığını belirtiyor. Halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına ait şeriye kayıtlarında ve salnamelerde Boğalı, Tirebolu'nun kazası kapsamında gösterilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Boğalı'da yüz iki hane vardır. Cobul Kocamanı. Köyün bu tarihten çok önceleri kurulduğuna inanan yaşlılarımız, köyümüzün mahalli adı olan ve günümüzde neredeyse tamamen unutulan Cobul isminden hareketle şöyle bir halk anlatısı dile getirirler. Halk hikayesindeki öykü özetle şöyledir. Yerleşmek ve köy kurmak için aramadık ve dolaşmadık yer bırakmayan yaşlı birisi, köyümüzün kurulduğu yere geldiğinde yorgun bitkin düşer. Başka yere gidecek gücü kalmadığından cos cobul oldum diyerek çok terlediğini ve yorgunluğunu ifade edip oraya yerleşmeye karar verir. Cobul isimli bu yaşlı adamın biri köse, diğeri altı parmağı olan iki oğlu vardır. Bunları da köyün iki tarafına yerleştirerek oraların da yaşanılabilecek hale getirilmesini amaçlar. Altı parmaklı oğlunun yaşadığı mahalleye altı parmak, köse olan oğlunun yaşadığı mahalleye Köseli denmektedir. Gerçekten de köyümüzün bugün Altı Parmak adıyla bir mahallesi ve şimdi komşu köyün sınırları içinde yer alan bir Köseli mahallesi vardır.